Selam arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımızda Jetta'ya can veren adam Berat Özer var. Siz yine arabaları bir küçük bir tanıyın. Tanıdıktan sonra yine sizinle beraberiz.
Sizinle.
Arkadaşlar gazlamamızı yapacağız şimdi. Arkadaşlar tekrardan selam. Videoya başlamadan önce sizden ricam Mücahit Terzioğlu Instagram hesabımı takip edip YouTube kanalıma abone olursanız, videoya da yorum beğeni yaparsanız çok makbule geçer. Bu sefer arkadaşlar kendi arabalarımızın videosunu çekiyoruz. Çok dediniz abi kendi arabanı çek, kendi arabanı çek. Bu sefer kendi araçlarımızı çekiyoruz. Araçlarımızı iki araçla arkadaşlar hemen hemen kilometresine kadar aynı. bir dört T S I Blue Motion Manuel Highline Jetta. Kardeşim hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk kardeşim.
Araba ne zamandır sende Berat?
Kardeşim ben arabayı yirmi altı Eylül iki bin on altıda aldım. Bundan önce bir tane, ilk bir tane daha aynısından vardı. Onda arabayı aldığım zaman hani fazla bir şey yapma fırsatım olmadı.
Niye olmadı peki?
Niye olmadı? Yani ben arabayı bu tutku hani bu şekilde olması hiç kafamda olan bir şey değildi zaten.
Tamam, önceki arabaya ne oldu? Onu bilmeyenler var şimdi.
Tamam, onu anlatacağım.
<laughs>
Zaten bunda öyle bir şey yoktu. Hani öyle bir tutkum yoktu. Hani ilk arabamı aldığım zaman dedim ki Highline oğlum aldım da full yani. Arkadaş çevremde diyorlardı bana ki yani egzoz tak ne bileyim başka bir şey düşür müşür. Ben diyordum oğlum en fullünü aldım Highline falan, öyle dalga konusu oluyordu. Öyle ufak ufak başladım. Ondan sonra ilk arabamda hani çok fazla bir şey yapma fırsatım olmadı dediğim gibi. İlk arabayı üç ay
Yani arkadaşlar arabası Highline diye arabaya ekstradan bir şey yapmıyor. Niye? Araba zaten çok doluymuş.
<laughs> Aynen öyle. Ondan sonra işte Samsun'a gittik, bizim bir Mehmetcan diye kuzen diyelim. Arabayı pert etti. Öyle gitti o araba. Sonra Jetta'dan hani tam hevesimi alamamıştım. Bir daha aldım. Bunu aldım. Bundan farklılık olarak içi sadece beyazdı. Yani herhangi bir farklı bir şey yok.
Geri kalan ondan sonra işte zamanla oldu.
Bu arada arkadaşlar Berat'la tanışma hikayemi size anlatayım. Berat bu arabayı almış. Biz de bizim Gündoğan'la Kalkınma'da bir kafede oturuyoruz. Bu araba şimdi dolanıyor öyle sürekli. O zaman air yok bunda, coil var. Baktım arabanın tavanı komple siyah bant. Dedim araba herhalde boş, cam tavan görünsün diye arabaya şey yapmış. Bir geldi araba, arabada sunroof var. Yani Apache'liğim bu kadar. <laughs> Adamın arabasında sunroof var, adam bant çektiriyor arabaya cam tavan olsun diye.
Ya o zaman o zamanlar oğlum o meşhurdu, onu biz getirdik buraya.
O zamanlar aynen.
Adamlar ondan sonradan sonradan başladılar.
Aynen, aynen.
Nedir? Cam tavan havası verme amaçlı yap dedik. Ondan sonra fark ettik ki hani boş iş.
Aynen.
Çıkarınca gördük tabi.
Ben zaten e, Jetta hani binme taraftarı değilim. Gerçekten Berat'ın arabası, Berat'ın sayesinde şu arabayı aldım, bindim. Jetta gerçekten çok zevkli bir araba. Arabalarımızda ne var? Önden başlayalım, onlardan başlayalım. Şöyle birazcık uzaklaş kardeşim. Önden baktığımızda arkadaşlar arabanın ön tamponları değişik. O arabanın tamponu G L I tampon, benim arabamın tamponu orijinal tampon. Panjuru Berat'ın G L I tampon, benim arabamın tamponu G L I tampon. Ne fark var? Yaklaş. Gel kardeşim sen de. G L I tamponda olan fark, sis farlarının etrafı farklı. Onu da görüyorsunuz. Sis farlarının önünde çerçeveler var.
Aynen çerçeveler.
Bunda çerçeve yok.
Ya şimdi bunun burada bir de eki var ama şu ekten dolayı altında gözükmüyor. Yani tam olarak altında kalıyor.
Bu arada arkadaşlar bu arabanın ön tamponu G L I tamponuna ek olarak bir tane de Berat önek koymuş arabasına. Benim arabamda önek yok.
Aynen öyle.
Önek de çok tatlı durmuş Berat gerçekten.
Mücahit çok ısrar etti, bunu boyatamadan video çekelim dedi.
Aynen.
İnsanlar sabırsızlaş, sabırsızlanıyormuş. Biz de dedik ki çekelim ama bu da en yakın zamanda siyah olacak.
Onun dışında önden baktığımızda arabada ekstra bir şey yok. Yandan bir bakalım. Berat'ın arabasıyla başlayalım, gel. Bu arada bitmedi, gel gel gel. Arabamızda arkadaşlar e, güzel bir yazılım var. Berat'ın arabasında standart Paşaoğlu Ecmel abimizin güzel bir yazılımı var.
Yazılımım var aynen. üç dört senedir yazılımım var.
Benim
Kullanıyorum. Yani çok hard bir şey açmak istemedim ama şu an günümüzdeki yüz elli beygirlik araçlara hemen hemen kafa burun ya da ya geçiyorum ya da geçiriyorum.
şöyle anlatayım Berat'ın arabasını. Bende o zaman yüz ellilik D S G Scirocco var. Dedim kakalım gel, nasıl olsa Scirocco'm var, anladın mı? Araba gidiyor. <laughs> Şurada tünelde girdik, gazladık. Kaçta? İkinci vites elli altmıştan falan gazladık.
Yani
Gazı koyduk. Ben direkt üç boyu vurdum. Gidiyorum yüz seksen yüz doksan. Baktım Berat arkadan <laughs> geliyor.
ben de dedim Mücahit dördüncü kadar sık oğlum, sıkabildiğin kadar.
Gel. <laughs> Berat arkadaşlar yani kafadan üç dört boy vurduğum adam yüz seksen yüz doksandan sonra geldi, geçti beni. Berat'ın arabasına ben yüz altmış beygir o yüzden diyorum, arabasını gerçekten maşallah var. Arabada e, pipe, egsoz vesaire standardın dışında bir şey yok.
Evet kardeşim.
Önceden vardı, onları hep söktü.
Eskiden vardı. Trabzon gayet iyi biliyor. Kadınlar peşimize koşuyordu.
<laughs>
Şikayet ediyorlardı, o yüzden olmadı. Kız arkadaşımdan dolayı çıkardım.
Benim arabamda ne var arkadaşlar? Benim arabamda yine Trabzon Remaps Alper abinin yazılımı var. Araba zaten Trabzon'un eski arabası. K N hava kiti var arabada. Spor hava filtresi var. Downpipe var. Varex egsoz var. Bazı arkadaşlar diyor abi egsoz sesi dinlet diye, ben kendi arabamın egsoz sesini size bir dinleteyim. Bu da arkadaşlar egsoz sesini merak edenler için gelsin.
Arkadaşlar inşallah ses güzel çıkmıştır. Araba gerçekten güzel kesiciye düşüyor.
Sizin için beş lira yaktı şu an.
Aynen. Bir kesici beş lira. Onun dışında arkadaşlar her iki arabada da Mallory jant var. Bu Mallory jant e, önceden Arteon videomda bu janttan bayağı bahsetmiştik.
Aynen. <laughs> Benden bahsedilmişti ama ki keşke bahsetmeseydi.
Ar <laughs> Aynen. Mallory jant eskiden arkadaşlar Berat kardeşimiz alıyordu üç liraya, satıyordu yedi liraya, sekiz liraya ama yani sahibinden konuda şey yoktu.
Ekmeğime taş koydu.
Mallory jant ilanı yoktu yani. Bulunmayan bir janttı gerçekten. Üretime geçildi. Üretime geçildikten sonra ben de aldım, arabama taktım. Her iki arabada da Mallory jant var. Berat'ın arabasında benim arabama ekstra olarak yan taraftan gel göstereyim.
Bu dediğimiz G L I tamponun buradaki eksenin devamı, yani giden bıçağın devamı aynı şekilde yanda da devam ediyor.
Yanında şöyle güzel bir bıçağı var Berat'ın arabasının. Benim arabamda öyle bir bıçak yok. Onun dışında e, tavansız Jettalara gelsin. İkimizin arabasında da tavan var.
Aynen öyle. elli milyarlık araba alıyorsan sunroof olacak baba.
Aynen öyle. Şöyle arkaya doğru gel kardeşim. Gel sen de. Arkaya baktığımız zaman yine arkada güzel bir spoiler'ı var, ince detaylı.
Aynen.
Farları, kaşlarını kaplama yapmış kardeşim. Arkasında egsoz kafalıkları var arabanın difüzörle birlikte. Şu arabanın götünü birazcık kaldırır mısın?
Hemen kaldırayım kardeşim.
Eğir var baba, kaldır. Tamam, gel şimdi. Şimdi eğir olduğu zaman arkadaşlar böyle bir kolaylığınız var. Yaklaş. Siz daha rahat egsoz kafalıklarını görün diye arabayı kaldırdık. Görmüş olduğunuz gibi difüzörü var, egsoz kafalıkları var.
İki tarafta da çift çıkış doksanlık egzoz kafalığı var.
Bir de arabacı adamsın lan. Ha bu nedir? Kapat.
Kardeşim dedik.
Şimdi ben size bagaj göstereceğim. Gel benim arabaya şimdi gel. Gel. Gel.
Şimdi o beni burada daha öncesinde ben ona dedim ki temizleyeyim mi burayı, temizleme dedi.
Gel. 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 Al. Al.
Sana şimdi burada diyor.
Ya ya al. Al sana bagaj. Al.
E, tabi sabahtan beri siz oraları temizleyen bendim.
Al. Al. Tabi tabi tabi. Al. Al. Kendi arabamda arkadaşlar. Onun dışında şu detaya bir yaklaş. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Abone olmayan, videoyu beğenmeyen lütfen kalmasın. Kendi arabamda yine arkadaşlar arkadan başlayalım. Gel Berat sen de yanıma. Bu arada plakam T, Terzioğlu'nun T'si. beş yüz otuz üçte sıralı diye aldık ama çıktı ondan sonra Rize. Arkada bende de yine difüzör var. Bende dikdörtgen egsoz kafalıkları var. Yine yan tarafa baktığımız zaman Mallory jant lastiğim var. Bir de e, jantlarım on dokuz arkadaşlar. Lastiklerin ebatını soran arkadaşlar oluyor. Lastiklerde V A K grubu arabalarda Air takıyorsan genellikle kullanacak olduğun ebat on dokuzsa da on sekizse de iki on beştir.
on beş, otuz beş, on dokuz yani ya.
iki on beş otuz beş yani iki on beş değil iki yirmi beş takarsan sürter. Nasıl sürter? Basık gidemezsin. Arabaya yere bastığın zaman tam düşmez.
Aynen.
Eğer ki eğirli arabada, V A K grubu arabalarda özellikle düşmesini arabanın güzel istiyorsan iki on beş takacaksın. Benim arkam iki yirmi beş, iki yirmi beşte de düşüyor. iki otuz beş taksan belki iki otuz beşte de lastik içeri girer ama girer ama rahat yürümez.
Ama rahat yürümüyor. O da sana, senin zevkine bozuyor yani açıkçası.
O yüzden aynen.
Senin araban şimdi yerde gittiği zaman insan mutlu oluyor. Böyle bakıyorsun diyorsun lan millet sana bakıyor.
Aynen.
Böyle uza şey yapıyorsun bir havalar ne bileyim.
Aynen.
Kasılıyorsun yani ister istemez. Ya bu da insanı mutlu eden duygular. Hani arabaya bir şey yaptığın zaman insanlar insanların sana o şekilde bakması senin hoşuna gidiyor. Zaten yapma amacımız bir nevi o. Bir nevi de kendimizi tatmin etmek.
Bunun standardı dediğim gibi iki on beş otuz beş on dokuz arkadaşlar. Bir de şimdi iki arabada da yazılım var. Eğer ki deneyebilirsek arabaları deneyeceğiz birazdan. Onun videosunu da sizinle paylaşacağız. Ya şu Berat'ın bir huyu var. Bu Berat'ın arkasında giderken yanlışlıkla selektör yaptığında bittin.
Aynen.
Ondan sonra direkt görüyorsun araba şöyle bir oturuyor. Yani arkasındaki arabanın ne olduğu önemli değil. Çöp kamyonu gelsin, ambulans gelsin, selektör alsın, direkt oturuyor gaza. Yani Berat'la eğer ki peş peşe ben gidiyorsam anla ki kesinlikle rahat normal gidemiyoruzdur yani.
Bir de ya duracağımız yere kadar basacağız ya da benzin bitecek, o kadar ya.
Aynen. Aynen.
Başka yolu yok.
Şeyi hatırlıyorsun da bundan gidiyoruz yine makas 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 makas. Trabzon'da Çömlekçi Mahallesi var. Bu en sol şeritte attı kendini ortaya, attı kendini sağa. Gidiyoruz ama hızlı, önde bir tane araba durmuş. Bastı frene, baktı duramıyorum. <laughs> Çarpacağız.
<laughs> Öyle devam.
Çekti içeri. O aradan geçtik ama oradan güzel geçtik. Onun dışında arkadaşlar e, arabaların içinde bir farklılık yok. Gösterge saatlerini göstereyim sana. Alihan sen öteden bir dolan. Aracımda arkadaşlar Airmax'in Air'i var. Bu gösterge panelim. Bu gösterge paneli gerçekten çok kötüydü. Bunu sonradan Özden Garaj'da bu hale getirdik. Şu düğme önü kaldırıyor, indiriyor. Bu arkayı kaldırıyor, indiriyor. Buradan demiş olduğum gibi arabanın hangi seviyede yükseklikte olduğunu buradan görüyoruz. Araba düşüyor mu ya da kendi kendine kalkıyor mu? Air'de bunlar yaşanılan sıkıntılar. Onun dışında bu yine egzozumuzun kumandası. Araçta benim içinde eksi olarak Nefron'un büyük ekran teybi var. Yani bu gösterge arkadaşlar Air'de şart. Niye şart? Ee, Air bozulan bir malzeme. Nasıl bozulan bir malzeme? Bu Air'de arabanın inip kalkmasını sağlayan valfler var. Bu valfler hani kolay bozulmuyor da şansına bozuldu mu bozulur.
İster istemez benim bu
Arabanın bozulduğu zaman düştüğünü sen anlamayabilirsin. Arabada müzik çalıyor olabilir, sürtme sesini duyamıyor olabilirsin ama bu gösterge arabada olduğu zaman sürekli gösterge saatine bakıyorsun. Düşüp düşmediğini vesaire oradan kontrol edebiliyorsun.
ya bugün benim başıma geldi yani. Mesela üç senedir Air var arabamda. üç bara kadar aracımın hani düşüklüğü bar olarak hesaplanıyor. Düşüyordu yani, neden düşürdüğünü anlamıyorsun. Valve diye şüpheleniyorsun ya da başka bir şey düşünüyorsun ama hortumdan çıktı mesela bugün. Onu tamir ettik. Yani mesela oradaki bar saati olmasa yani ben belki giderken düştüğünü anlamayacağım.
Tabii canım.
Daha farklı şeylere sebep olabiliyor.
Kaputumun içini şöyle bir göstereyim ben size.
Bayağı yüklüymüş.
Araç arkadaşlar yani <laughs> güzel gidiyor ya. Bende Scirocco var bir tane de. Yani Scirocco'dan indim, bu arabaya bindim. Ben Scirocco'nun yokluğunu aramıyorum. Akış metremiz var. K N'nin e, hava, aynen, hava filtresi var.
Bir buçuk beygir.
Şu bir buçuk beygiri de al.
Bak görüyorsun değil mi?
Bak şu kırmızı vidalar kardeşim bir buçuk beygir. Sürücü, e, sürücünün beygirini ölçemiyoruz zaten. Tutunamıyor sürücü. O yüzden onu net olarak ölçemedik.
Aynen. Ne kadar araç verirse bir o kadar daha fazlası.
Aynen. E, Berat'cığım senin arabanın şu ön ekini bir deneyelim kardeşim.
Deneyelim kardeşim.
Yani şu ön eki sen bir yere koy. Şöyle bir git bakalım nasıl gidiyorsun.
Kendimize özgü yaptığımız bir şeyler var.
Heh.
Egzozumuz olmasa da.
Şu yani bize bir göster, bir şeyleri kanıtla yani bu arabada.
Altını çekip gösterecektim size de altı çekilecek bir durumu yoktu.
Şimdi arkadaşlar Berat gerekli bedeli ödetiyor. Bunu normalde yüksek hızlarda da böyle gidiyor ama gel. Yüksek hızlarda da böyle gidiyoruz ama çekme imkanımız olmadığı için böyle. Ah.
Hep böyle ödenir kardeş.
Yeter. Bu deli ya. <laughs> Bu deli. Tamam, çek arabanı şimdi yanıma.
Ama bunlar niye burası çıktı?
Çek yanıma. Bu arada arkadaşlar e, konuşayım mı? Bu arada arkadaşlar Air'le ilgili merak ettiğiniz herhangi bir soru varsa bize Instagram üzerinden veya yorum olarak bunları sorabilirsiniz gerçekten. Biz bunları cevaplarsınız. Bir de bir şeye değinmek istiyorum. Şimdi ben bu işe ben başladığımda benim kendi normal şahsi Instagram hesabım vardı. Yani benim daha öncesinde oluşturmuş olduğum bir kitlem ya da beni tanıyan insanlar vesaire yoktu. Ama şu anda çok şükür YouTube'da üç bin küsür abonem oldu. Instagram'da da az buçuk olsun bir abonem var. O yüzden benim kitlem yeni yeni oluşuyor. Bu yüzden benim ricam, videomu beğendiyseniz beni abone olun YouTube kanalıma. Instagram adresimi takip edin. Çünkü ben kitlemi yeni oluşturuyorum. Yani benim yeni kitlem sizsiniz. Beni izleyen kitle. Onun dışında Berat'cığım ne diyorduk? <laughs>
Yani normalde ben çok konuşan bir insanım. Arkadaş çevremde de biliyorlar onu zaten. Sağ olsun Mücahit kameraları gördüğü zaman <laughs> bayağı <laughs> konuşuyor yani. Normalde bu kadar konuşan bir insan değil.
Tamam, ne diyeceğim şimdi onu söyle. <laughs>
Yani ben de şöyle söyleyeyim size. Yani biz dediğim gibi bu işi hem ben hem Mücahit olarak biz bunu cidden hani parasal ya da ne bileyim bir şey için yapmadık.
Ya bunu YouTube'dan para mara yok ha. Biz bunu tamamıyla keyif işindeyiz.
Yani biz tamamen zevkindeyiz, keyfindeyiz.
Bizim paraya maraya da çok şükür tanıyanlar az çok biliyor.
Aynen.
Yani buradan gelen paraya ihtiyacımız yok. Gelen para zaten giderimizi karşılamıyor.
Ya bizim takıldığımız yer bile baktığın zaman sanayi yani. Biz geliyoruz.
Bak adam gibi adam. Çek adamı. Adam bekliyor. Geçmiyor abi. Eyvallah. Heh.
Ya biz sanayide mesela diyorum biz insanlar nasıl diyeyim sana kafeye gidiyor ya da ne bileyim bir yere başka yere oturmaya gidiyor. Ya bizim de gittiğimiz dediğim gibi Özcan Garaj, Bizim bu ara ev sahipliği yapan Emre kardeşim, Yunus kardeşim.
Air'de bir numara.
Yani dediğim gibi bizim günü, günümüz sanayide geçiyor. Biz orada oturuyoruz, arabamızı yıkıyoruz. Her gün nereden baksan aynı şeyleri yapıyoruz ama her gün sanki ilk defa yapıyormuş gibi mutlu oluyoruz onlar yani. Böyle onun temiz olması ne bileyim.
Ya şu arabayı iki günde bir yıkatıyorum. Hafta sonu yasak var diye yıkatamadım. Sadece bak bunu size samimiyetimle söylüyorum. Niye? Çünkü çok samimi arkadaşım yıkamacı. E, dükkanı açmadan önce de zaten yıkatıyorum ama şu araba yağmur yağsın yağmasın kesinlikle ve kesinlikle iki günde bir yıkanıyor. Ben arabamda yağmur suyu bile olsa görmeyeceğim. Beni rahatsız ediyor çünkü bu. Hey gidiyor. <laughs> Bu da bizim Gökhan. <laughs> Bu da ayarcılardan kardeşim.
Yani ben bir konuya değineyim sizde. Bir konu nedir? Mesela Air hakkında elbet şimdiki nesilde de mesela düşünen oluyordur. Yazıyorlar, soruyorlar. Onu da ben aydınlatayım. Yani ben Air yaptırmadan önce YouTube'da mesela yazıyordum. Herkes yazıyordur büyük ihtimalle. Air işte zararları var mı? İşte Air yapılır mı? Air'in yapılma aşamaları filan. Yaklaşık iki defa kapısından döndüm. Yani bunu yaparken dediğim gibi böyle hiç böyle bir şey olacağını hiç aklıma bile düşünmezdim yani. Yapmayacağım bir dünya bir şey yaptım zaten arabaya da. Oynanmadık dediğim gibi fabrikada bir tane bile vidasını bırakmadım.
Aynen.
O kadar net söyleyebilirim size, arabanın dokunmadığım bir noktası yok. Yani Air yaptırırken dediğim gibi kafanızda düşünceler oluyor işte araba giderken bir şey olur mu, ne bileyim patlar mı eder mi? Yani yaklaşık ben üç senedir kullanıyorum. İlk yaptırdığım iki hafta içerisinde mesela bizim arkadaşlarımız vardı. Onlarla biz gazlardık mesela, coil vardı. Coil'le bir şeritten bir şeride uçuyorduk. Ama bunu tabi <laughs> ha bizim hani gidip de tabi insanları yani nasıl diyeyim tehlike atacak şekilde değil. Yani biz tamamen kendi zevkimize göre diyeyim size. Air yaptırdığım zaman burada bir viraja girdim. İlk böyle ilk haftalar yani peş peşe gidiyoruz gene gaza geldik yani gene trafiğin şeyine göre yüz yetmiş yüz seksen viraja dedim ki yani böyle coil olsa hiç gaz kesmezdim, devam ederdim ama Air'den dolayı böyle bir düşündüm. Frene bastım. O an öyle bir anım oldu. Sonra bir hafta sonra düğün konvoyu oldu. Öyle bir anda bir makas falan baktım ki hani Air daha da iyi coil'den. Çünkü yere istediğin düşüklükte bastığın zaman benim arabam mesela bazı arkadaşlarım bilir, marşpiyelin bile yere sürttüğünü gören olmuştur.
Aynen.
Ya bu da nedir? Yerden kopmuyor yani ben.
Ya
O yüzden Air diyorum.
ya diyorlar ya Air'in yol tutuşu falan filan yok. Bunu adam gibi bir yerde, yani Özden Garaj gibi bir yerde yaptırdıktan sonra arabanın yol tutuşunda vesaire kesinlikle hiçbir sıkıntı olmaz arkadaşlar.
Aynen öyle.
Coil'in yol tutuşu neyse Air'in yol tutuşu da aynı o şekilde olur.
Aynen öyle. Şu an
Hatta e, sekmesi şöyle. Coil yüksekken tabii ki de sekmesi falan güzel ama coil'i yere düşürdükçe sekmesi daha sertleşiyor arabanın ama Air'i yere düşürdükçe sekmesi daha da yumuşuyor diyeyim size. Hani
arkadaşlar ben en iyi yayı da taktım. En iyi coil'i de taktım. Beni yani takabileceğim her şeyin en iyisini takmaya çalıştım. İki defa coil değiştim. Sıfır coil'ler aldım taktım. Yani ne bileyim ben Air yaptım evdeyken aracımda coil vardı. Yani ben kötülemek gibi değil. Tabii herkesin bütçesi kendine ama Şimdi Air hakkında nasıl diyeyim size, helal basık, o basık. Yani ben çok değişik bir durum yaşadığım için Air taktım ama onu sürüklemiş oldu beni ama Air rahatlık yani kardeşim, yani çektiğin eziyete değmez.
Aynen.
O yüzden bu kadar yani, bu konuya da açıklık getirmek istedim çünkü konuşuluyor biliyorum, herkes yok Air, yok şöyle, yok patlar, yok eder, yok işte helal basık, işte tuştan indiriyorsun, bundan indiriyorsun. E ben sürüş şeklim zaten belli, gören görüyor. O yüzden
Aynen öyle. Bu arada arkadaşlar Trabzon çevresinde e, diğer illere de açılmayı düşünüyorum yavaştan. Sizin de etrafınızda varsa böyle çekilmesi gereken, herkesi tarafından merak edilen bir araba, şehir önemli değil. Bana bunu kesinlikle ve kesinlikle Instagram'dan yazın. Bir de bana Berat o kadar çok yazan eden oluyor ki sağ olsun herkese çok teşekkür ediyorum. Abi o arabayı çek, abi bu arabayı çek. Kardeşim benim arabamı da çekelim vesaire. Ya benim etrafımda sadece kendi yakın arkadaş çevremde şöyle elli tane araba var. Hani bu elli kişi de benden rica ediyor arabayı çekelim.
aynen.
Bana Instagram'dan belki de iki yüz kişi var. Abartmıyorum. Benim arabayı da çek, benim arabayı da çek. Hani kırmamak, üzmemek için çekeceğiz diyorum ama gerçekten şu anda sırada bekleyen çok araba var. Ben hepsini sizden vakit buldukça böyle çekip yetiştirmeye çalışacağım. Yeter ki siz beni izleyin, videolarım benim.
Yani biz size faydalı olmaya çalışıyoruz yani, dediğim gibi biz faydalı olmaya çalışıyoruz. Ben mesela böyle videoları kendi açımdan hala da izliyorum. Yani bir insan bir şey yapmışsa, yani kendi aracım belki bunun yapılmamış hali olur. Ona ne bileyim yani bakıp bir şeyler öğrenmek ya da ne bileyim fikir edinmek. Yani bunu tabii fikir edinirken de tabii desteklemeyi unutmayacaksınız ki <laughs> bu adamlar size sizin düşündüğünüz kafanızdaki olan araçlara daha ulaşabilsin ve daha imkanlara sahip olsun.
Aynen. Berat bu ekin ithalatını, ihracatını, yeri geliyor imalatını yapıyor.
Diyor, yapıyoruz.
Şimdi şöyle aradaki farka bakın. Bu ekten bir de sahibinden koma falan yazınca bulamazsınız yani şu ekten yok.
Bulamazsın yani.
Bu eki biz özel yaptırıyoruz.
Bizim ara bizim arabalarda taktığımız şeyler öyle kolay bulunan şeyler değil.
Bu Jetta'ya, Passat'a, Golf'lere hemen hemen birebir uyumlu fiber üründür. Eğer ki bundan sipariş etmek istiyorsanız Instagram üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz.
Aynen öyle. Yardımcı oluruz.
Onun dışında arkadaşlar e, arabalarımız yine dört bin beş yüz devirde olduğu yerde de kesiciye giriyor. Bir kesici videosu yapalım mı?
Yapalım.
Çalıştır sen benim arabayı.
Gel. Benim.
Aç egzozu. Bir kesici videosu yapalım.
Ya reis merak ettim soracağım ya.
Tabii ki de.
Bunlar kasislere çarpmıyor mu?
Abi biz bu arabayı kaldırıyoruz böyle.
Yani komple mi kalkıyor şey?
Bak şimdi kaldır arabayı Berat.
Ya hep merak etmişimdir yani dedim.
Bak şimdi abi. Biz bunu böyle kaldırıyoruz abi. Devam ondan sonra sıkıntı yok.
Tamam baba.
Aç egzozu. Gel kardeşim. Az bekle. Bir kesici yapacağız şimdi. Yap bir kesici.
Tamam. Buradan meydan okuyorum. dört bin beş yüz devirde böyle kesici yapan Jetta varsa gelsin. Yazılım var. Arabamda yazılım var diyen bütün Jetta'lara meydan okuyorum. Yap bir daha. Bas kesici.
Meydanını, meydanını alacağım. Beni çek.
<laughs> Bırak. Hoşuna gitti herhalde, egzozu buldum basıyorsun.
Gel. Bir de bana gel gel.
Geç kendi arabana. <laughs> Kesiciye düşüyor. Bir de devir altı bin iki yüz de şey oluyor. Kesiliyor ama bunun Berat'ın arabası yedi. Aa işte deliler. Bak yine rastladığımız sayfaya bak. Ya var ya. <laughs> Bak video çekiyoruz. Yani bunlar sürpriz. Etrafımızda bir tane akıllı adam yok ya. En akıllımız Berat işte.
Ha, bunlar trafikte yapsınlar da.
<laughs> Neyse hazır geldi bunlar da.
<laughs>
Yapıştırın gel sık.
Tamam.
Yani diyorum akıllı adam etrafımızda yok. Sen lafın yarıda kesildi kardeşim, kusura bakma.
Yok kardeşim.
Ne diyorduk?
Zaten bizim zaten susturucular üzerinde olduğu için fazla bir şey yapmıyor ama kesiciye giriyor benim arabada.
<laughs> Heh.
Dediğim gibi yedi bin iki yüzde tutuyor kendini. Bu da tutucu yapıyor kendini ama sesi tabii dışarı vermiyor. Bunu bizim bir klasik yaptı ama bunu orijinal parçası gibi yaptı aracımın. Bayağı da uğraşmıştı. Yani benim tuşlarım biraz daha polis gördüğü zaman hani böyle yani saklama amaçlı yaptığım için yani daha rahat ulaşıp göre, göremeyeceği bir yer olsun diye buraya yaptık. Burası zaten beni çok Jetta'larda kullanılan bir yer değil. Ev girmiyor. O yüzden biz bu şekilde yaptık. Böyle kaldırıyorum biz de aynı şekilde.
Bu arada arkadaşlar Air soruyorlar bazen, Instagram'dan mesaj atıyorlar bana.
Tuşlarımız var.
Air tabii ki de yasal bir şey değil. Polis bu arabayı bu şekilde görse bağlama hakkı var. Cezasının ne kadar olduğunu bilmiyorum. Hani Air cezası diye bir şey yok. Ama araca uygun olmayan bir şey takmaktan bin, bin iki yüz lira falan galiba yanlış hatırlamıyorsam cezası var.
Yani
Bir küçük bir air testi yapalım. Air testini unutmadan.
kimi kimilerine göre böyle sürmek düşüyor.
Aynen. Bu abi sen çık geriye bir daha abi.
Böyle sürüyorlar.
Bu arkadaşlar yaşlı adam işi. Bas arabayı Berat. Genç işine çevir.
Böyle bana, böyle bana, böyle bana, böyle bana, böyle bana.
Bas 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 bas. Bu da bizim işimiz yani.
Bu da yolun sonu.
Arabayı arabayı arkadaşına mı vereceksin? Abine, amcana, babana mı vereceksin? Kaldır Berat. Al baba, sıkıntı yok.
Böyle kaldırıyorsun.
Araba senin, al git. Yaylaya çık.
Baba dağa git, offroad yap.
Sıkıntı yok. İstediğin yere git. Ama araba bize geldiği zaman bas. Araba bize geldiği zaman böyle.
Yolun sonu.
Aynen. Bir air testi yapalım.
Yapalım. Ne yapalım?
Ne yapalım? Bir pet şişe ezelim. Bakalım bu şişenin içinden Jetta tamponun air'e geçebilecek mi?
Yani ne hale geçmesine geçer de ne hale geleceğini merak ediyorum. Bas arabayı. Bas bas. Bassan oğlum. Ha, fırlattı zaten, tutunamadı. Kaldır bir daha ikinci şeyden deneyelim. Tam kaldır. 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 Kaldır az daha. Bekle. Bas arabayı. Bas bas. Parmağımı koysam parmağım sıkışacak. Bas. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şişe dayanmıyor arabaya. Kaldır. Bir de bardak testimiz var. Bardak testimizi yapalım. Kaldır az daha. La oğlum havadan mı çekiniyor? Kaldır. Bas. Bas. Bas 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 bas. Bas bas bas. Tamam. Kaldır. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar kağıt bardağında yine içinden geçti. Hepsini ezelim bari. iki dört tane var. Bunlar da boşa gitmesin. Kaldır. Kaldır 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 kaldır. Bas. Tamam. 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 Kaldır. Bunların da içinden yine aynı şekilde geçti. Bunları da bari alayım da çöpe atayım. Sonra yorum yazan birisi yazmış yorum ki al lan o bardağı yerden. Kardeşim al lan o bardağı yerden denir mi hiç? Aşk olsun sana ya. Yani keşke Trabzon'da olsan yani. Keşke. Bunları sen yaptın Berat. Bunlar senin ürünün. Ee, yani.
Tam bir katilim.
Bu arada arkadaşlar ee, eğer ki tünelin içi güzel olursa bir gazlama videosu yapacağız Berat'la beraber. Bir kafasına kafasına bir vurayım da bir akıllansın.
Aynen. Geçen ha, şey yap, aklıma geldi.
Heh.
Yani öyle bir düştüğe gidiyorum ki karton düşmüş yere.
Heh. <laughs>
<laughs> yüz yetmiş yüz seksenle gidiyordum yani bir peşi. Karton takıldı arabaya. Araba yalpalamaya başladı. Dedim ne takıldı? Çıkmadan çıkmıyor. Arabayı kaldırdım ama altından çıkmıyor yani. Araba çıkmış buraya. Yarısı burada, yarısı burada. O kadar basık sürüyoruz arabayı. Anlatmak istediğim oydu.
Tamam hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar gazlamamızı yapacağız şimdi. Tünelin içi çok kalabalık. Üçüncü kornada kalkacağız. Berat! Üçüncü kornada!
İkinci vites altmış mı?
İkinci vites altmış.
Tamam.
Aslında ben onu geçerdim de. Yani ölümü o benim hayatta geçemezdi de. <laughs> Bir anda bir anda. Neyse, dediğim gibi tünel çok müsait değildi arkadaşlar. O yüzden gazlayamadım. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.